Alo Yunus, bir haber mi var ya?
Abi Gönül Hoca geldi aldı biletini. Pazar günü gidiyor.
Eyvallah, sağ ol.
Efe, ne oldu? Kötü bir haber mi?
Yok be kuzu. Oğlum beni kızdırıyorsunuz mızdırıyorsunuz ama canımsınız siz benim ya. Gelin bir kaynaşalım ha, hadi. Ya bak bir daha beni bulamazsınız, bu fırsatı kaçırdım diye çok üzülürsünüz ha. Gelin ya. Ha? Ha şöyle. Hani bir gün ben aranızda olmazsam komik bir Efe vardı der. Beni hiç unutmazsınız değil mi? Ha?
Oğlum o ne biçim söz? Nereden çıktı şimdi bu?
Öyle birader ya. Hani kızdırırdık, mızdırırdık. Biz onunla hep dalga geçerdik ama o hayatı dalgaya alırdı. Çok güzel adamdı. Dersiniz değil mi?
Ya sus be deli. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Lan çok seviyorum lan sizi. Vallahi canımsınız benim ha.
Ya.
Denizciğim, bir misafirin var.
Hoş geldin Mine.
Merhaba. Yani dün gece bir bıraktım, bırakış o bırakış.
Kusura bakma sana kırgınım.
Bana mı kırgınsın? Nedenmiş o?
Hem kendini hem beni rezil ettin Mine. Ne öyle barmen çocuklara ben 18'imi dolduralı çok oldu, mankenim falan diye konuşmalar.
Öyle mi demişim ben? O kendi kellesini kurtarmaya çalışmış canım. Hem o dedi bana ne kadar güzelsin, manken gibisin, sana bir içki ısmarlayabilir miyim dedi.
Tamam, madem o öyle dedi. Senin de öyle arka arkaya yuvarlaman mı lazım içkileri?
Ben içtiysem vardır bir sebebi. Hem o Aslı'ya nasıl baktığını gördüm. Ya anlamıyor musun Deniz? Kıskanıyorum ben seni ya.
Ya bizim Aslı'yla aramızda kıskanılacak bir şey yok. Bunu anla artık.
Öyle mi Denizciğim? O kızın gözü baştan beri senin üstünde.
Nereden anladın bunu?
Ya kadınlar böyle şeyleri anlar. Hem gerekirse sana bunu ispat bile edebilirim ben.
Onun beni sevdiği falan yok. O anca kendini sevip benim de bir sevgilim var diye ortalarda gezmesini bilir. Yani madem bir sevgilisi var niye hiçbirimiz bilmiyoruz? Niye? Çünkü yalan.
Ha yani Aslı gelse, seni sevdiğini söylese inanmaz mısın?
İnanmam tabii. Beni seven bugüne kadar çıkar söylerdi. Bu saatten sonra gelmiş seni seviyorum demiş. Ben ona anca gülerim yani. <laughs>
Hatırlıyor musun? Rahmetli annem bunu çok güzel yapardı da sen koca damat utanmadan onun önüne yatıp bir tane de şuraya, bir tane de buraya der dururdun ha.
Allah rahmet eylesin. <laughs> O da senin gibi biraz huysuzdu ama mübarek kadındı.
Ama sırtına pamuk düşünce öyle söylememiştin o zaman.
Sen şimdi beni ananı bırak da o kız yarın arabaya binmez, bizimle gelmezse belim tutulmuş ağrıyor falan bakmam. Saçından tuttuğum gibi arabanın içine atarım bilesin.
<laughs> Olur mu öyle şey Osman Bey?
Yani demedi deme. Heh.
Sen hiç merak etme, ben onunla konuştum, gelmem diyor.
Hı. Ne yapacak burada? Yalnız mı kalacak?
Ben her şeyi hallettim. Sen baksana benim gözüme.
Aa, belim, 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 belim açıldı gene.
Kusura bakma.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın. Çünkü böyle şeyler acele gelmezdi. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Belki tanışmak zor, iyi anlaşmak zor. Peki görüşmek çok mu kolaydı?
Metin? Metin.
Çok kısa bir zamanda, belki biraz da zorla, bence gayet iyi de anlaştık.
Abi. Ne haber? Ne haber abi? İyisin. Almışım.
Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana. Yalandan da olsa ne güzel güldün o akşam bana.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldum. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın. Çünkü böyle şeyler acele gelmezdi.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Yeğen nereye?
İstanbul'a dayı.
Ben İzmir'e gidiyorum. İstersen oraya kadar götüreyim.
Ha yaşa be dayı.
Hadi atla bakalım.
Ya dayı sen beni görmedin mi ya? Niye geç durdun?
Motorun frenleri tutmuyor da ondan. Yaptıracağım yakında.
Ya ben o zaman madem frenler bozuk ineyim bari. Aman! Dayı! Dayı!
Bunlar kim?
Şahitler.
Yani şahit.
Sordum soruşturdum Murat. Şahitsiz olmuyormuş.
Resmi nikah gibi mi yani?
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Hocam ben onu takmasam? Ben takarım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Canım annem, sakın bu yazdıklarımı okurken üzülme. Bu sadece bir gönül meselesi.
Vay. Arabayla geldim, taksiyle gidiyorum diyorsun yani ha?
Metin, ya bu ne hal? Allah aşkına ne yaptın sen?
İçtim. Yasak mı? Sen ben gidiyorum diyorsun. Özgürsün. Ben de içtim.
Yetiş kızım. Seni Hızır mı gönderdi yetiş.
Canına sakin olun, ne oldu?
Efe, Efe gitmiş.
Atla hadi.
Yok abi ya. Benim o kadar acelem yok. Selametle.
Günaydın.
Günaydın Mine. Nasıl geçti sınav?
Nasıl ya? İyi geçti. Almanca zaten bebek oyuncağı. Bir saatte verdim çıktım. Hayırlı olsuna geldim.
Teşekkür ederiz.
Çocuklar. Çocuklar.
Hocam hayırdır, ne oldu?
Efe. Ya Efe evi terk etmiş.
Ne?
Ne?
Sizin haberiniz var mı? Nereye gitmiş olabilir?
Ya dün çok tuhaftı. İşte ben gidersem beni özler misiniz falan dedi ama.
Salih amca. Kesin onunla kavga etmiştir.
Yok yok, bu sefer farklı. Gönül meselesi bu sefer.
Metin, bu ne hal?
Baba Efe. Bu sefer galiba İzmir'i terk etmiş.
Murat Bey, sizin haberiniz var mı?
Hayır, benim bir haberim yok ama nasıl terk eder ya? Bence bir terminale bakın.
Evet.
O zaman hadi.
Hadi.
Deniz sen benim çantamı alsana.
Tamam.
Hadi hadi.
Mine, benim acil gitmem lazım. Kusura bakma, tamam mı?
Aman iyi, biriniz eksilmiş oldu. Mektubu okuyunca diğerinizden de kurtulmuş olacağım.
Geldim geldim, hadi böyle gelin.
Ay ama benim bavullarım orada kaldı.
Siz merak etmeyin, ben ilgilenirim. Geçin, geçin lütfen.
Tamam iyi.
Tamam. Geç.
Aslı, konuşmamız lazım.
Ay, ya şimdi olmaz.
Ya bak ben seni çok özledim. Seni görmeden yapamıyorum.
Ya şimdi olmaz diyor, laftan anlamıyor musun sen?
Ay üzgünüm.
O kapıya sağlam asıl, tutmuyor.
Nasıl tutmuyor abi ya?
Bildiğin tutmuyor işte lan. Dikkat et, ilk virajda uçarsın aşağıya. Şimdi ben seni İstanbul'a kadar götüreceğim. Sen 5 kuruş vermeyeceksin, öyle mi?
Abi yani ne parası ya? Adı üstünde otostop.
Otostop olunca hava gazıyla mı çalışıyor bu araç? Hadi birinizi aldık. Bir de seni aldık. İstemem ben öyle bedavadan yolculuk.
Ha, siz de mi otostop çektiniz ya? Ben sizi berabersiniz zannettim. Yani berabersiniz derken öyle işte hısım, yeğen, akraba...
Tamam tamam, tutun. Uçacaksın şimdi.
Nerede kaldın be kızım? Yarım saatte gelirim dedim, bir saat oldu.
Beklemeseydiniz canım. Yani madem geç kalıyorsunuz gitseydiniz siz.
Nereye gidiyoruz seni almadan?
Bu konuyu tartışmayacağız değil mi? Ben gelmiyorum dedim o kadar.
Tamam yavrum, geleceksin demedim ki. Ama bu 3 gün boyunca da seni tek başına bırakacak halimiz yok herhalde.
Nasıl yani?
Yürü yürü, aldım eşyalarını. Önce seni bırakacağız.
Ya nereye götürüyorsunuz beni ya? Nereye gidiyoruz ya? Üf.
Ozan abi, ya Metin abi çok kötü. Bir yerde bir dursak mı, ne yapsak ha?
Ya terminale kadar dayanamayacak bu Oğuz. Ne yapsak?
Şurada ileride benzin istasyonu var.
Of be Metin, of! Ya biriniz içer, biriniz kaçar. Ne yapacağım ben sizinle?
Metin abi ne yaptın ya?
Demek sen de otostop yaptın ha? Vay be. Ne yapacaksın İstanbul'da?
Ya bak kimseye söyleme ama benimkisi gönül meselesi.
Gönül meselesi. Şansa bak, benimki de öyle. Ne yaptın da kaçtın?
Kaçmak zorundaydım. Yoksa öldüreceklerdi.
Nasıl öldüreceklerdi ya? Ne biçim gönül meselesi bu?
Öyle işte, biraz karışık.
Bulurlarsa ne yapacaksın?
Hayatta bulamazlar. Kaç saat olmuş artık, nerede bulacaklar?
İyi, ne diyeyim ya? Ya bunlar mı yoksa ya?
Yalvarırım yardım et, yoksa öldürür bunlar beni.
Kızım ben nasıl yardım edeyim? Efendi gibi konuş...
Yeter! Bulamayacak sandın seni değil mi kızım? Salak sandın babanı.
Seviyorum onu ben baba. Bırakın gidelim.
Ne oluyor ya?
Kaldır lan ellerini Deus! Kaldır!
Deus?
Demek kızımın aklını çelen sibek kafalı sensin. Yaktım ulan şimdi sizi.
Aa, fasulye mi yapıyorsun? Ne güzel. Of, çok şükür. Şekerler de bitti.
Çok sevinme kızım, müşteri çok. Bak Aslı sabah söyledi. Leman Hanım da hamileymiş.
Anne şaka bu değil mi?
Ya güler misin ağlar mısın işte bu yaştan sonra. Ama ben sevindim. Bak boşanacaklar diyorlardı. Allah istemedi bir yuvanın daha dağılmasını. İnşallah bebekte toparlarlar.
Hafize Hanım.
Heh, geldiler.
Ne oluyor ya? Kim geldi?
Buyurun buyurun. Ben de neden gelmediler hala diyordum. Geçsenize.
Ya geçmeyelim. Konuştuğumuz gibi biz 3 gün yokuz, Mine size emanet.
Ne?
Ne kadardı abi? Bu nedir ya?
Deniz, daha minicik bir kız çocuğuydum. Ne zaman başım sıkışsa bir yerden koşar gelir bana elini uzatırdın. Uzattığın o el öyle yumuşacıktı ki kalbime dokundu. İşte o minicik el, o sevgi dolu bakışlar içime öyle işledi ki benimle birlikte büyüyüp kocaman oldu. Artık bu sevgi içime sığmaz oldu Deniz. Günün birinde kapına gelip seni seviyorum diye bağırırsam kızma.
Anla ki sen benim tek aşkımsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.